Güneş köyün üstüne doğarken dört kardeş yeni bir güne uyanmıştı. Sabahın serinliği taş yolları kaplarken köy evlerinden yükselen dumanlar annelerin kahvaltıyı hazırladığını gösteriyordu. Evlerinin bahçesinde koyunlar meleşerek otluyor, kapının önünde anneleri onları bekliyordu. Kardeşler günün erken saatlerinde koyunları çayıra götürmek için hazırlandı. En büyükleri küçüklerin yanından ayrılmadı. Tarlaya giderken dikkatli olmalarını sağladı. Yol boyunca kuşların cıvıltıları arasında ilerlerken bahçedeki çiçekler ve uçuşan kelebekler onlara eşlik ediyordu. Kardeşler tarlaya doğru ilerlerken köy yolunun kenarında yaşlı bir dede eşeğinin üzerinde ağır ağır ilerliyordu. Gözleri çocukları sıcak bir gülümsemeyle süzdü. O köyün en bilge insanlarından biriydi. Dedenin ardından bir süre yürüdükten sonra kardeşler geniş çayıra ulaştı. Geniş çayıra vardıklarında kardeşler koyunların güvenle otladığından emin oldu. Daha sonra iki kardeş küçük dereye doğru yöneldi. Ellerine basit oltalar alarak şanslarını denemeye karar verdiler. Suyun serinliği ayaklarını okşarken balıkları beklediler. Ancak sabırsızlık bazen şanssızlık getirirdi. Bekledikleri balık yerine oltalarına yosun takıldı. Bu küçük başarısızlık neşelerini kaçırmadı. Aksine kahkahalarla gülüp dere kenarında serinlediler. Çayıra dönerken bir tarlanın yanında durup çalışan kadınları izlediler. Fatma teyze güneşin altında yorulmadan çalışıyor, ekinleri topluyordu. O sırada köyün sevimli çoban köpekleri de tarlada koşuşturuyordu. Kardeşler bu fırsatı kaçırmayarak köpeklerle oynamaya başladılar. Fatma teyze bir an işine ara vererek çocukları izledi. Yorgunluğunu unutup onlara gülümsedi. Kardeşler biraz daha oynadıktan sonra koyunlarının yanına dönmek için yeniden yola koyuldu. Kardeşler, öğle güneşinin yakıcı ışıkları altında ilerlerken uzakta büyük bir meşe ağacı gördüler. Tepede rüzgarın serinliğiyle sallanan dalları gölge oluşturuyordu. Meşe ağacının altında oyunlar oynadılar. Etrafta koşturup birbirlerini yakalamaya çalıştılar. Rüzgar ağacın yapraklarını hafifçe sallarken kardeşlerin neşesi köyün sessizliğine karıştı. Çayıra vardıklarında sürüde bir eksiklik fark edildi. Dikkatlice çevreyi gözlemlediklerinde uzaktan gelen hafif bir meleme sesi duyuldu. Sesin geldiği yere doğru koştular. Küçük bir koyun dikenlerin arasına sıkışmıştı. Kardeşler hemen harekete geçti. Dallardan küçük bir yol oluşturarak koyunun güvenli bir şekilde çıkmasını sağladılar. Serbest kalan koyun sürüsüne doğru sevinçle koşarken kardeşler rahat bir nefes aldı. Güneş köyün üzerine altın sarısı bir ışık yayarken kardeşler koyunlarla birlikte eve döndü. Anneleri kapının önünde onları bekliyordu. Gün boyunca yaşadıkları maceraları sessiz bir gülümsemeyle anlatır gibi sofraya oturdular. Akşam yemeğinde sıcak çorba, taze ekmek ve peynir vardı. Yorgun ama mutlu olan kardeşler günün anılarını zihnine kazıyarak yemeklerini yedi. Dışarıda hafif bir esinti eserken Köy bir kez daha sessizliğe büründü ama yarın yeni bir macera onları bekliyordu.